Anne.
Lucky'nin annesi.
Ay. Oh, ay. Çocuklar bir yatamadınız. Hadi çok geç oldu. Ört üstünü bakayım. Uyku vakti. Hadi uyuyun bakayım güzel güzel artık. Lütfen. Of. Ay. Bu çocuklar nasıl uyku uyuyor böyle, ben anlamadım ki. Gel, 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 gel. Lucky biraz kay tatlım. Dur bakalım. Dün gece uykumu hiç alamadım. Sürekli çocuklar için uyandım ve şu anda çok uykum var. Şunların yattığı hale bakar mısınız? Ama bugün için benim başka bir planım var. Çocuklar, uyanın. Sabah oldu. Lucky. Hadi bakalım. Normalde peynirli, yumurtalı, daha sağlıklı bir kahvaltı yapmak isterdim ama dün gece o kadar çok uyandık ki çocuklar da ben de çok yorgunuz. O yüzden onlara konfleks hazırlayacağım. Çocuklar hadi gelin. Kahvaltınız hazır olmak üzere. Süt dökelim.
Geldik. <laughs> Aa, sütlü mısır gevreği. Çok severim.
<laughs> Evet çocuklar, bugün biraz kolaya kaçtım. Bunları hemen bir an önce bitirin. Sizinle dışarı çıkmamız lazım. Sen de Lucky.
Neden dışarı çıkacağız? Orada ne yapacağız ki?
Göreceksiniz. Bir şey almamız gerekecek.
<gasps> Alışverişe gideceğiz. <laughs>
Burayı düzeltelim. Bunlar tamam. Ah, hadi bakalım bana bugün hayırlı işler. Kolay gelsin kocayı. Ee, bize yatak lazım. Bakın burada yataklarım var. Hı? Dur dur kocayı, ben sana yardım edeyim. Bu yatağımız bakın böyle beşik gibi sallanabiliyor. Yatın bakalım. Hmm, çok güzel yatak ama iki kişi için biraz küçük bence. Hı? Hı? Oo, siz iki kişilik mi istiyordunuz? O zaman size ranza gerek.
Oo. Pembe çok güzel. İyi ama ben pembe ranza istemiyorum.
Dur kocayı çektim çektim. Ee, bu renk nasıl çocuklar? Ha.
Güzel. Ben de beğendim.
Gelin bakalım. Genişliği de bayağı iyi görünüyor.
<laughs> İyi, o zaman üstte ben yatıyorum. Nedenmiş? Üstte ben yatmak istiyorum. İyi ama bak ben bir tavşanım. Zıp zıp zıplarım. Buraya da zıplayarak çıkabilirim. Bak sana gösteriyorum. Hoppa. <laughs> Buradan çıkalım. Hop hop hoppa. Gördün mü? Hmm, sanırım Lucky haklısın çünkü ben bir kaplumbağayım. Hop. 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 İnip çıkmam bayağı bir vakit alıyor. O zaman altta sen yatıyorsun. Tamam Lucky.
<laughs> Ne güzel anlaştınız ya. Ben de çok şaşırdım anlaşmalarına. O zaman Kocayı Bey, biz bu ranzayı alıyoruz. Tamam.
Hoppa. Evet çocuklar, ranzayı getirdik. Şimdi onu kurmalıyız. Yataklarınızı koyalım. Aa, Lucky üst kattaydın değil mi?
Hı hı.
Nicola alt kattaydın.
Hı hı.
Yastıklarınız da farklı renklerde. Böylece karıştırmazsınız. Yeşil olan senin, pembe olan senin. Hop, şuradan da yorganlarınızı koyalım. Evet. Eminim artık daha huzurlu bir şekilde uyuyabileceksiniz.
Eski yatağımız ne olacak?
<laughs> Ben diyorum ki bu yatağa yatabilecek olan birine verelim, rahat rahat yatsın. Saat dokuz buçuk, uyku vakti.
Dişler fırçalandı. Yüz yıkandı. Tuvalete girildi, sifon çekildi, eller yıkandı.
İyi geceler çocuklar. Benden bu gece kitap okumamı istemediler. Çünkü dün gece uykularını hiç güzel alamadılar. O yüzden nerede yattığınız çok önemli. İyi geceler.